Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Burağa Soruyorum'un yeni bir bölümündeyiz. Burak'a Soruyorum'un yeni bölümündeyiz. Sorulara geçmeden önce kanalıma videomuza like atmayı unutmayın. Eğer kanalıma videomuza like attıysanız videomuza geçelim. Ya bu ne ya? Bir dakika, ben şu mikrofonu bir düzelteyim de geliyorum. Evet arkadaşlar, mikrofonu düzelttim. Böyle oldu. Mikrofon böyle oldu. Düzeldi yani. Mikrofon böyle düzeltebildim yani. Böyle düzeldi. Neyse, bir sorularımıza geçelim. Sorulara geçmeden önce kanalıma video like atmayı unutmayın. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Ve şurada çıkan Instagram adresinden de beni takip ederseniz gerçekten sevinirim. Yapabilirsin ne zaman gelecek? Yapabilirsin yakın bir zamanda gelecek ama yapabilirsindeki görevleri dediğim gibi yapmak yürek istiyor açıkçası. Yürek istiyor yapabilirsindeki görevleri yapmak ve o yürek de bende yok açıkçası. Yani ben utanıyorum birazcık. Çünkü mesela yoldan geçen iki kişiyi birisi yazmış. Yoldan geçen bir kişiyi kanalına abone ol, abone yap. Yani ben bunu yapsam yaparım. Yapacağım da. Ama işte birazcık utanıyorum açıkçası. Utanma değil aslında ya. Anladınız siz. Çekiniyorum. Sonra herhangi bir esnafla röportaj yap. Hani tanıdığım tamam bakkalla röportaj yaparım da ondan da çekiniyorum açıkçası. Bu aramızda kalsın ama çekiniyorum yani. Nasıl Beşiktaşlı oldum? Nasıl Beşiktaşlı oldum? Ailemde herkes Beşiktaşlıydı ve ben de Beşiktaşlı oldum. Yani ailemde herkes Beşiktaşlı olduğu için ben de otomatik olarak Beşiktaşlı oldum ve Beşiktaş'ı sevdim ve Beşiktaşlı oldum. Şu anda da Beşiktaşlıyım. Beşiktaşlı olmaktan gurur duyuyorum. İyi ki de Beşiktaşlıyım. Bunu söyleyeyim. Neden videolarına emek vermiyorsun?
Ya sen ne biçim insansın? Sen ne biçim insansın?
Şimdi bunu yazmışsın. Neden videolarıma emek vermiyorum? Videolarıma emek veriyorum bir kere. Ben videolarıma emek veriyorum. Öyle bir şey yok. Emek vermiyorum diye hiçbir şey yok. Hiç kimse bunu söyleyemez. Sen videolarına emek vermiyorsun. Hiç kimse diyemez bunu. Dedirtmem de diyemez de. Sen demişsin, sağlık olsun ama ben bir daha dedirtmem bunu. Sen beni tanısan bak, yakın hayatım, hani hayatımda yakın arkadaşlarımdan birisi olsan sen bunu yazmaman gerektiğini bilirsin. Ben videolarıma gerçekten çok emek veriyorum ve bu da belli oluyorsun zaten montajlardan. Mesela şurada çıktı bir tane ekiple penaltı challenge. Bu videodaki montajı gördünüz, izlediyseniz görmüşsünüzdür. Yani o yüzden kimse de demesin bana lütfen videolarına emek vermiyorsun. Ben videolarıma emek veriyorum. En sevdiğin 3 futbolcu. En sevdiğim 3 futbolcu birinci Aboubakar. Vincent Aboubakar. İkincisi Adama Traore. Üçüncüsü Fabio. Fabrice Augusto yani. Bu üçünü Aboubakar, Adama Traore ve Fabi. Bu üçünü çok seviyorum. Aboubakar, Adama Traore, Fabi. Bu üçü çok güzel bir futbolcu.
Kalecilikte idolün kim? Az önceki soruda dediğim gibi Fabi en sevdiğim 3 futbolcudan biri ve aynı zamanda idolüm. Kalecilikteki idolüm yani. Kalecilikte de zaten kaleci olduğum için hani kalecilikteki de olmuyor. Kaleci olduğum için zaten kalecilikte otomatik olarak idolüm Fabi olmuş oluyor yani. Bu arada bilgisayarda sorular. Bilgisayardan bakıyorum sorulara. Yeni seriler ne zaman gelecek? Yeni seriler yakın, mesela yeni seriler ne zaman gelecek? Yeni serilerin ilk bir Yazgele yeni serimizdi biliyorsunuz. 2021 serilerimizden birisi Yazgele ve Yazgele'nin ilk iki bölümü yayınlandı. Yazgele'nin iki bölümü yayınlandı ve güzel de bir seri yani vlog serisi, günümü çekiyorum. Yazgele'nin iki bölümü yayınlandı ve şu anda Yazgele'den sonra bir yapabilirsin gelecek, onu söyleyeyim. Ama ne zaman gelir bilmem, dediğim gibi açıkçası yapabilirsin birazcık yürek istiyor. O yüzden ne zaman gelir bilmiyorum yapabilirsin ama yakın bir zamanda gelecek. Ama ne zaman gelir dediğim gibi bilmiyorum. Sonra da Terleten, sonra da o diğer sürpriz iki serimiz. Çok güzelsin, YouTube'da yükselmesi gereken hesaplardan bir hesaplardansın. Çok teşekkür ederim açıkçası bu iyi dileğin için. İnşallah da hak ettiğim yerlere geleceğim. İnşallah hak ettiğim yerlere geleceğim. Bu arada arkadaşlar lütfen 300 olalım bakın, lütfen 300 olalım lütfen ya, lütfen size yalvarıyorum, lütfen 300 olalım bakın lütfen. 300 olalım artık, lütfen 300 olalım. 300 aboneye özel bir video hazırlıyorum. Gerçekten güzel bir video çıkarmaya çalışıyorum 300 abone için. 300 abone olalım. O 300 abone özel videosu da yayınlansın. 300 abone özel videosunu ne zaman yayınlayacağım? 300 aboneyi kesin garantilediğimizde mesela 305, 310 oldum, o zaman yayınlayacağım. Yani 300 olduğum an yayınlamayacağım. Çünkü 300 olduğumda hani düşüşe inişler oluyor. Yani düşüşler çıkışlar oluyor. O yüzden 305, 310 olduğumdan böyle 300 aboneyi kesin garantilediğimde yayınlayacağım. Yani 300'den düşmeyeceğim kesin garanti olduğunda yayınlayacağım 300 abone özel videosunu. Ama sizden şunu istiyorum. Hep izleyen hani kanala abone olmayıp izleyenler lütfen kanala abone olursa çok sevinirim. Lütfen 300 olalım artık. 300 olmayı hak ediyorum bence. Hak ediyoruz. Hepimiz hak ediyoruz 300 olmayı. Lütfen ama lütfen 300 olalım artık. Mahalle takımının gücünü anlat, herkes duysun. Mahalle takımının gücü gerçekten anlatılmaz bir güç. Çünkü şu anda yenildiğimiz herhangi bir takım yok. Bak, bak onu söylüyorum size. Yenildiğimiz herhangi bir takım yok. Kalede ben varım. Defans ve orta sahada Olcay var ve forvet hattında da Bilal ve Ahmet var. Kalede ben, defans ve orta sahada Olcay ve forvet hattında da Ahmet, Bilal var. Gerçekten şu anda yenildiğimiz herhangi bir mahalle takımı yok. Ve sizde de beni izleyenler, bakın mesela sen beni izliyorsun şu an. Eğer ki sizin mahalle takımınıza da maç yapmamızı istiyorsanız bana Instagram'dan yazın. Instagram'ım şurada çıktı. Instagram'ım şurada var. Sen eğer ki bizle maç yapmak istiyorsan mahalle takımını senin mahalle takımın bizim mahalle takımımızla maç yapmasını istiyorsan şuradaki Instagram adresime yazabilirsin.
Diğer sorulara geçelim hemen. Diğer sorulara geçelim. Az bir sorumuz kaldı zaten. 3 sorumuz kaldı. Senin YouTube'u bırakman için elimden geleni yapacağım. YouTube'u bırakmam için elinden geleni yapacaksın.
Sinan abi. Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Neden böyle bir şey yapacaksın? Hani ben YouTube'u bırakmayacağım. YouTube benim hayalim. Ve ben bu hayalime elbet bir gün ulaşacağım. Ama sen neden böyle bir şey yapacaksın? Onu anlamadım açıkçası. Yap ama ben bırakmayacağım YouTube'u. YouTube'u bırak.
Yani onun olasılığı uzayın içinde yok, sana öyle söyleyeyim. Onu unut. Anladın?
Onun olasılığı uzayın, evrenin içinde yok. Neler yapacaksın merak ediyorum. Neler yapacağım? İşte dediğim gibi yeni seriler yapacağım. Mutfakta devam et diyeceğim. Yeni 4 serimi yayınlayacağım. Öyle şeyler yapacağım yani. Bunu söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir Burak'a Soruyorum'un daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Artık lütfen ama lütfen 300 olalım. Bakın. Şurada istatistikler çıktı. %30 abone olmayan kullanıcı izliyor. Bakın %30 abone olmayan kullanıcı izliyor. Lütfen o abone olmayıp izleyenler lütfen abone olur musunuz? Bakın lütfen abone olun. Ve artık 300 olalım. Şu 300'ü bir geçelim artık. Lütfen ama lütfen 300'ü geçelim. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay. Yeni videolar her çarşamba ve cumartesi kanalda yeni video olacak. Cumartesi günü yeni videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.